Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte klan maçı serilerimize devam ediyoruz dostlar. Yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Burada bonus bölümünde siz klan kastıkça burada bonuslar size gelecek dostlar. Daha önce kazandıklarınızın gelip gelmediğini bilmiyorum. Şahsen biz denedik, gelmedi. Ama bunlar ne zaman gelir, oyundan çık gir, yarın mı gelir bilmiyoruz. Burada da takım arkadaşlarınızla aşağıda kastığınız zaman jeton falan veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jeton veriyor. Kart iade indirimi veriyor %28. Jeton market yenileme indirimi geliyor size. Böyle kastıkça size hediyeler veriyor dostlar. Haberiniz olsun. Klan maçları bu aralar yoğun bir şekilde devam ediyor. Yanımda Ali var, İbo var ve ben varım. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Şimdi gençler, Siyahsancak klan maçı evet çok uzun süre oldu. Bu arada daha alımlarımızı açmadık dostlar. Eğer Siyahsancak geri mi döndü diyenler varsa döneceğiz inşallah ama böyle biraz zamanla döneceğiz. Karşı taraf da başlayacak. Heh, başladılar. Bugün Favela'da bakalım rakip bizi ağlatmazsa biz onları ağlatmaya çalışacağız dostlar.
Tabii efendim.
3'e 3 klan maçı da sarmıyor ama gecenin saat kaçı Ali? 11'i 40 geçiyor bu arada. Yani 11.40'dan döner. Döner. 3 vs 3 döner abi. Bize fazla vurmasınlar. Ben video çekiyorum.
Tabii efendim.
Tabii efendim. Bir dakika ya, bu mouse'a ne oldu?
Şu bir abi.
Bir kişi kaldı.
O ne demek ya? Nerede?
Tamir.
Vallahi mi? Kanka ben videodayım. Sal. Sallan!
Tabii efendim.
Ha gördüm.
Bomba attım canı bir Hamza abi girdi oraya.
Sağda. Oo, tek mermi.
Gladio kazandı.
Son mermiyi aldım Ali. Ali yeni bıçağım nasıl?
Bakayım.
Bak.
Bombayı kur ve patlat.
Hamza abi bir silah keşfetmişim abi, videosunu
Bak.
Ya bir tık bizi kesecek misin gibi duruyor ama.
çekmen lazım.
Gel gel. Gel kanka gel Ali. Şöyle F, ilk F'ye bastığında böyle sivriliyor ya.
Ee?
Mustafa'ya girsin.
Kısa.
O ne demek ya kısa?
BMR 40 can.
Oğlum girmiş kanka.
Ya Ali abi de böyle yapıyor ki kirasını işte ha.
Ya Ali vallahi böyle satacağını bilsem oynamazdım kardeşim. Ayıp, yazıklar olsun. Ali bu İbo dün sana 1 vs 5'te eli al bir şey vereceğim falan demişti yanlış hatırlamıyorsam. Aldın mı Zula Pass'i?
Hamza abi hiç şey yapma ya abi.
Baba sen söz verdin ya, bunu videoda da kanıtlayalım.
Bombayı kur ve patlat.
Şimdi sen adam 1v 5'te sen dedin mi kardeş?
Ben abi yeni bir silah buldum abi, onu deniyorum.
Sen 1v 5'te adama dedin mi eli al Zula Pass'in benden diye?
Galiba dedim abi.
Dedin değil mi? Adam 1v 5'te ne yaptı abi? Eli aldı mı?
Aldı da botlara karşı.
Baba beni ilgilendirmez. Adam o zaman demeyeceksin.
Ronaldo bir can.
Bir kişi kaldı.
Nerede?
Tek başınasın.
Kapıya geldi.
Short short. Kapı yakın.
Kapının yanındaki ilk kutu abi.
Şu... Nerede lan o? Emin misin?
Tam kafadan.
Aga be.
Hadi bakayım.
Gladio kazandı.
Sen şeye giriyorsun ya abi, vuruyor işte.
Depoda vurmuyor muydu?
O ne demek ya?
Bir kişi kaldı. Tek başınasın.
Kısa da 31 can.
Gladio kazandı.
31 mi? Severim.
He.
<laughs> Şimdi videoda beni konuşturtma.
İkisi de mavi tarafta ya. <laughs>
Nerede ki abi araba falan?
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Yakışmıyor.
Eşeğin üstünde
Eşeğin üstünde Mad Bike yazıyor. O yok ki kanka, değiştirdim onu.
Bomba kuruldu.
Peki Hamza bir dürüm ne kadar?
O ne demek ya?
Köfte.
çiğ köfte abi.
Çiğ köfteyi sattık kanka. Çiğ köfteci mi kaldı artık? Ciğerci olduk. Eskiden nerede?
Kapı.
Canı az.
A few moments later.
Abi bıçak geldi ama.
İşte geliyor özel harekat.
İki kişi. Gladio kazandı.
İbo.
Abi.
Gel gel, gitme gitme, gel bir gel bir gel bir. Gel. Şuraya geç. Eğil, arkanı dön.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Gel gel Hamza gel.
Abi niye böyle şakalar yapıyorsun ya?
Tam kafadan.
Hamza gel çabuk gel Hamza.
Ne kanka, geldim geldim geliyorum.
Geç.
O ne demek ya?
Dur dur dur, ben yaptım orayı, dur. Gir gir gir. Hah. Kimse görmüyorsun, hadi neysiniz ha.
Hani eskiden yapıyorduk biz bunu.
Kanka olmuyor, kapatmışlar.
Hadi neysiniz ha.
Gel flash attım, bekle. O ne demek ya? Yeşil.
Ne kadar yeşil?
Bir kişi kaldı.
Öldü kadar yeşil. Nerede ki abi araba?
Ben sana skin taktik. Nerede ki abi araba?
Gladio kazandı.
Videonun sonunda buna cevap vereceğim abi.
Hamza abi 6 KD ile ölmüş. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Abi rakibe 4 kere ölene ne diyoruz kanka?
Bot.
Vay bot bence de ya.
Abi.
Vallahi bot abi. Rakibe 4 kere ölmek ne abi?
He ya, hiç sorma abi. Ya işte de Ali abi kill atsın biliyor musun? Yoksa
Hop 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 hop.
Ronaldo.
O ne demek ya?
R9.
ne kadar Ronaldo?
Bak bak, bomba atmaya gitmiş bir de.
Bir kişi kaldı.
Çamaşırda bu kanka. Bana gösterirse vuracağım. Hop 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 hop. Hadi bak, TK mı o peki?
Gladio kazandı.
TK son.
Baş göz üstüne abi.
Bir kişi kaldı.
Ama ruling ikinci mi
Nerede?
Tek başınasın.
abi?
Zula kazandı.
Oo!
Adama video çekiyoruz
İşte sen video
Ruling
diyor, adam oynamaya başladı.
diyorsan
baba. Ruling TK mı attı kanka?
Bombayı kur ve patlat.
Ben yanlış mı gördüm?
Niye adama video çekiyoruz diyor.
Kanka adama <laughs> adam oynamaya başladı değil mi? Kanka bilsinler, ona göre oynasınlar. Şimdi yok uykum vardı bilmem ne. Bak kime haber verdiniz?
bak hele ya.
Kime haber verdiniz, çektiniz falan filan.
Tamam.
Alsayt mı lan o?
Seni kesiyor abi biri sağdan.
Sağdan beni mi kesiyor? Kesemez kanka beni şu an.
He.
Tamir yok.
Outside.
Evet A-site kanka. Son anda sesini kastım. A-site.
Oo Ali abi comeback mi?
Ay!
Zula kazandı.
İyisin. Ruling baba taşıyor. Baba nereye baba? Baba nereye gidiyorsun baba?
Bir kişi kaldı.
Evet.
Dur bir dur bak. TK'yı izle. TK'yı izle abi. Bak izle. Rakip zaten erkekse karşıma çıkar kardeş.
Oo sinirlisin abi.
Hemen çalmalıyım.
Aa! Aşağı atladı.
Nerede ki abi?
Rakip erkekmiş abi. <laughs> Aşağı atladı lan, nereye bakıyor?
Bir kişi kaldı.
Allah Allah.
Hadi iyisin abi, killeri topluyorsun ha. Ha.
O kör ha.
Çamaşırda benden duyduğunuzu söylemeyin.
Bir şey söyleyeyim mi? O adam kör. Yeni yeni uyandı.
Adam çamaşırda benden duyduğunuzu söylemeyin.
İki kişi lider katil.
<laughs> Diyordum.
İzliyor, videoyu izliyor.
Allah. Aa, altı canım var. Ya emine gıd. Emine gıd.
Bıçak var ya, artı 10 eğim ha bu arada.
Tam.
Ona öyle tek at abi, bir de gel bana at.
Ay. Kardeşim diğerinin canı çok az ya. Ali o kapıdakinin canı bir. Heh. Tamam diğerinin de canı çok az.
Oo.
Yok diğerinin canı az. Diğerinin canı az. Kanka baseden sıkıyor lan, mavide değil ki. Ha mavideymiş. Koşuyor koşuyor git. Git koşuyor, B'ye koşuyor.
Bence de.
Ya Ali ya.
Zula kazandı.
Bıçak atacaktım, olmadı.
Ali abi bot musun ya?
O ne demek ya? Sen rakibi nasıl küçük görürsün, bıçak atacağım bıçak atacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Hayırdır lan?
Nasıl küçümseyebilirim Hamza?
Ayıp sana Ali abi.
Adamlar rütbe olarak benden üstün.
<clears throat> O ne demek ya? Harbi lan adamların ranklara bak hele. 52, 72, 82. Kapıya bomba attım. Yemedi. Ben yedim.
Nereye? General de.
Geçen yok abiler.
Al.
Alsayt'a 58 tane bomba geldi abi.
Vurmuyorum abi. Al al.
Tam kafadan.
Oy! Kanka bu adam. Allah! Adam basede en arkada. Ruling yakışmadı kanka. Demirle ilişkiye girecek abi. Ali? O ne demek ya?
<laughs>
Ha.
Ali o sana ağır gelir kanka, yapma yanarız. Bu ne yapıyor ya? Bu da duvarı beceriyor. <laughs> Ya Siyahsancak olarak çok uslu bir aile olduğumuz söylenemez arkadaşlar. Aa!
<laughs>
Ananı. Emine kudu. <laughs> Oo, büyük kapışma. Acaba kim alacak? Hop! Ali'den bir bıçak darbesi geldi. Rakip şu an canının çok az olduğunu hissediyor derken Ali bir bıçak darbesi daha vurup
Gladio kazandı.
Oo Ali abi yine
rakibini çöpe attı.
Maçı kazandın.
fenaladın ha.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Kürtçe konuşalım.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.